Merhaba, yorumlayın. Çok hızlı, hızlı.
Eğlenceliydi. Güzel şeyler içtik.
Abi 10 numara faaliyet, 10 numara mağara.
Abi 10 numara mal.
Belli kardeş.
Kadın bağırdım da ama.
Niye?
Ya kanka.
İllegal etkinlik mi?
Ya illegal değil de.
Alkol kısmı mı?
Falan var ya.
Ha tamam, yok bizimki de zaten kaçak olduğu için biz de paylaşamıyoruz.
Etkinlik patlar yani, yoksa kimse alkol şey paylaşmaz.
Sakın bu videoyu.
Ve bunun da videosu var artık. Pardon, Nur'u çekmeye gidiyorum.
Sen yine de Nur'a.
Nur etrafta koşturup bir şey yapıyormuş gibi gözükmeye çalışıyor.
Evet. Bir şey istemesinler ve sormasınlar diye.
Oo selam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, insanların suratına kamera tutuyorum.
<laughs> Evet.
Yorumla, çok hızlı. Şarjım az.
Eğlenceliydi. Ben çok eğlendim. Çizmemi kaybettim. Bu kadar.
Açık. Yorumlayın, çok hızlı yorumlayın.
Harikaydı. Bizi davet ettikleri için teşekkürler.
Yeah.
Cicilerimi giyindim. After'a hazırım.
Helal olsun. Karşıyım çünkü üzerinde şey yazıyor. İnsanları gerizekalı yapabilir yazıyor açık açık. Arkasındaki pakette.
Bu bir falan.
<laughs> Bence de okey. Baya baya şey yazıyor. Zeka geriliğine sebep olabilir yazıyor.
Bu bir falan.
<laughs> Bence de okey. Sağda var, solda var işte.
Şurası. Benim ışığımı takip et. Sağda bir tane büyük cadı kazanı, solda bir tane küçük cadı kazanı var. Sağdaki büyük cadı kazanından düşsen de çok bir sorun değil de ben düşüp çıkanı gördüm de düşme abi. İnerken şu anda solunda ama inerken sağında kalacak. Olabildiğince sağdan gidiyoruz. Soldaki küçük cadı kazanı ise oldukça küçük abi. İşte düşsen de sorun olmuyor ama düşme. Ayaklarını duvardan iterek yavaş yavaş in oradan. Senden istediğim şey bu.
Okay.
Gitmeden bir tane fotoğrafını çekeceğim senin sadece desendörle birlikte. Tamam. Ondan dışında hiçbir isteğim yok. Ha, isteğim vardır, unuttum. Aşağı ince şu bench var ya, geçen sene de oturmuşsun. Geçen geldiğinde de.
Hı.
Soldaki bench. Bench'e oturuyorsun, ipten çıkıyorsun, setini çıkarıyorsun, setini çantanın içine. Boş çantayı alabilir miyim? Setini boş çantanın içine koyuyorsun.
Tamam.
Sizden istediğim bir şey var. Senden sonra gelenler unutabilir. Setlerinizi birbirinize geçirmeyin abi. Setleriniz birbirinizden ayrı olsun.
Okey.
Birbirinize karabin geçirmeyin. Çantayı da
Bu şey mi ya, bir ya ölürse? Doğru girmedi. Ha yok yok, çek çek. İlk boş.
Böyle devam edelim. İleride belki değişiriz. Haydi başlayalım. Burada biraz ıslanacağız.
<laughs> Çantalar belimize uzun. Çizmelerdeki suyu boşaltmayın.
Açı iyi mi?
Ha iyi. Ara ara aşağı alabilirsin.
İşte bakmak pamuklu yiyen yoktur diye düşünüyorum.
Yarım neopren var.
Yarım neopren mi var?
Bacaklar ve kollar
Oha taşa bak yüzüyor. Videoda şey olsun işte dur. YouTube atacaksın mı?
Benim değil de arkadaşa çekiyor. O ikinci çifte girdi.
Arayı açmayın.
Şimdi sizden şunu rica ediyorum. Başladım mı? Ne oldu? Okey misiniz? Boşluğa basarsam başladım. Başladım. Tamam şimdi hepinizden çok seri olmanızı rica ediyorum. Yani gerekli yerlerde koşar adım yürüyelim. Herkes var. Kayadan tutunup karşı kayaya doğru zıplayacağız. Benim yaptığım hareketi yapacaksınız. Sonra ben elimi uzatacağım zaten size. Herkes bir öncekinden nasıl yapıldığını görür zaten. Mağaranın sonrası daha stabil devam ediyor, daha güzel devam ediyor. Haydi başlayalım. Dediğim gibi abi çok seri olalım. Ne kadar seri olursak o kadar rahat oluruz.
Al su yavaş yavaş giriyor.
Arkadaşlar kayalardan iyi tutuyoruz. Ayaklarımızı basabileceğiniz bir kaya vardır zaten. Ellerinizi kesinlikle destek alın. Burası dediğim gibi iğrenç yerlerinden biri mağaranın.
Allah Allah. Aa, donuma girdi. Şılop, şıp, su sesi, blop, blop, water. Şıp, şıp, su sesi, blop, blop, <laughs> water song. İyiyiz, iyiyiz. Haydi eller havaya. Keşke JBL'imiz olsa ya. Atla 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 atla. Cıblop cıblop. Şıp şıp. Gören de soğuk sanacak ya. Acısa da öldürmez. Say. Haydi eller havaya.